Selamünaleyküm arkadaşlar. Her insan gibi biz düz dünyacılar da herkesi kendimiz gibi görüyoruz. Evet, biz sorduk, araştırdık, karşılaştırdık ve üzerine kafa patlattık. Yetti mi? Yetmedi. Tekrar tekrar gözden geçirip dünyanın küre olamayacağını anladık. Ama karşımızdaki insanlar böyle bir mesai harcadı mı? Maalesef bundan emin olmadan bizi çabucak anlamalarını bekliyoruz. Kaldı ki şunu da gözden kaçırıyoruz. seksen beş milyonluk ülkemizde kaç kişi düz dünyayı duymuş diye hiç hesap yapmıyoruz. Bence daha seksen milyon insanın kulağına bile gelmedi bu düz dünya bilgisi. Peki nasıl olur da ilk duyduklarında anlamalarını bekliyoruz? Mevzumuzu anlatırken bu hususlar kulağımıza küpe olmalı. Hani biz düz dünyayı yemiş bitirmişiz ama karşımızdaki adam bunu ilk defa duyuyor. Biraz anlayışlı olmamız lazım. Belki sıkıcı olacak ama milyonlarca insandan aynı soruları duyup sıkılmadan ve kişiye özel olarak anlayabileceği şekilde anlatımlarımızı yapmamız gerekiyor. Bu konuda küre dünyayı beynimize kazıyanlara bakmamız lazım. Her insanın algılayabileceği şekilde anlatımlar hazırlamışlar. Biz de aynısını yapmamız lazım. Yüzlerce yılda beyinlerimize kazınan bilgilerin birkaç anlatımla çürütüleceğini düşünmemiz biraz saçmalık değil mi? Özellikle düz dünyayı anlatan abilerim ve kardeşlerim. Her birimiz detaya girdiğimiz zaman düz dünyayı farklı yorumlayabiliyoruz. Sonra da ben daha doğruyum, ben daha doğruyum diye birbirimizle tartışıyoruz. Bunları bir kenara bırakıp detaylara fazla girmeden en ana hatlarıyla küre dünya yalanını insanlara anlatmamız daha verimli olmaz mı? En bariz düz dünya bilgilerini insanlara ulaştırmamız daha sağlıklı olmaz mı? Kendimizden yola çıkarak düz dünyayı anladığımız zaman neler yaşadığımızı, nasıl araştırmalar yaptığımızı bir hatırlayalım. Dünya küre olamaz gerçeğini idrak eder etmez yaşadığımız aydınlanmanın verdiği etkiyle kimsenin bize bir şey göstermesine gerek kalmadığını ne hemen unuttuk. İşte bizler bu yaşadığımızı diğer insanlara yaşatmalıyız. Herkesin zihninde yer edinmiş olan on on beş küre dünya yalanını ve karşısındaki düz dünya gerçeklerini ana hatlarıyla tekrar tekrar sıkılmadan onlara anlatmalıyız. İşte o zaman insanların sorgulama mekanizması devreye girer. Eğer insanların sorgulama mekanizması devreye girerse gerisini anlatmama gerek yok. Bakın karşınızdayım. Benden önce sizler vardınız ve bizden sonrakiler de gelecek. Ama önce olmanın sıkıntısı bu. Herkese bıkmadan sıkılmadan anlatmamız gerekiyor. Vay başım şişti, vay anlamıyorlar, yok bunlar beton kafalı diye isyan ediyorsan düz dünyacıyım deme hakkını kendinde bulamazsın kardeşim. Gerçi Kimisi öyle beton kafalı ki yani. Ben de kendimi tutamıyorum. Ama birkaç kişiden dolayı genelleme yapmamamız lazım. Kimseyi hor ve hakir görmeyin. Küre dünya meselesinde hepimiz birer masum kurbanlarız. Küre dünyayı canla başla savunan kimseleri bile buna dahil edebiliriz. Biz fark ettik diye herkes fark etsin istiyorsak eğer, bu bahsettiğim hususlar kulağımıza küpe olmalıdır diye düşünüyorum. Haddimi aşmışsam da hepinizden tek tek özür diliyorum. Allah'a emanet olun.